Fazla kilolarınızdan şikayetçisiniz. Fakat gündelik yoğunluktan spor ve diyet yapamıyorsanız bu haberimizin içeriği sizin için de önemli. Çünkü yalnız kilolarınızı vermek için değil, aynı zamanda kilonuzu muhafaza etmek için de sizlere destek olanlar var.
Bize kendinizden ve çalışmanızdan bahseder misiniz?
E G Grup Ankara, altı yıldır faaliyet gösteren e, Ankara merkezi internet üzerinden toptan ve perakende satış yapan bir firmadır. Bitkisel gıda takviyeleri üzerine ve dermokozmetik üzerine çalışmalarımız bulunmaktadır. Capsi Green adında bir ürünümüz bulunmaktadır.
Bu çalışmanın içeriği nedir?
Capsi Green'in içeriğinde Antakya Samandağ yeşilberi, sinameki, funda yaprağı, üzüm çekirdeği, kudret narı ve zencefil bulunmaktadır. İçeriğindeki ürünleri kısaca açacak olursak, Antakya Samandağ yeşilberi metabolizmayı hızlandırarak vücuttaki fazla yağların parçalanmasını sağlayacaktır ve termojenik bir etki yaratır vücutta. Sinameki metabolizmayı hızlandırarak bağırsakların daha düzgün çalışmasına yardımcı olur. Funda yaprağı çok iyi bir idrar söktürücü olup böbreklerin daha rahat çalışmasını sağlamaktadır. Üzüm çekirdeği bilinen en iyi antioksidanlardan birisidir ve vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olmaktadır. Kudret narı gastrit, ülser gibi mide rahatsızlıklarını gidermede önemli rol oynamaktadır. Zencefil vücut direncini artırarak bağışıklık sistemi kuvvetlendirmeye yardımcı olmaktadır ve metabolizma hızını arttırdığı bilinmektedir. Capsi Green yüzde yüz doğal bir ürün olup Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan izinlidir.
Bu çalışma ne şekilde uygulanmaktadır?
Capsi Green, sabahları kahvaltıdan yarım saat önce günde bir kapsül alınarak kullanılmaktadır ve gün içerisinde en az iki buçuk üç litre su tüketmeye özen göstermeniz gerekmektedir.
Bu çalışmanın herhangi bir yan etkisi var mıdır?
Capsi Green'in bilinen herhangi bir yan etkisi olmamakla beraber doktor tavsiyesi düzenli ilaç kullanan ve herhangi bir sağlık sorunu olan kişilere, hamile ve emziren bayanlara kesinlikle önerilmemektedir.
İzleyenler size ve bu çalışmaya nasıl ulaşabilirler?
Bize yedi yirmi dört internet sitelerimizden ve telefon numaralarımızdan ulaşabilmekle birlikte seçkin eczanelerden bu ürünümüzü temin edebilirsiniz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Oturduğunuz yerden bir saat spor yaparmış gibi fazla yağlarınızdan kurtulmanız artık imkansız değil.